Bugünkü konumuz bağırsaklarımız neden ikinci beyin? Bağırsak floramızda bir dengesizlik olduğunda buna disbiyozis diyoruz. Disbiyozis birçok sağlık sorununa yol açıyor. Bu sorunlar arasında mesela hepimizin bildiği gibi tüm hastalıklar bağırsakta başlar. Bu Hipokrat'ın belki iki bin yıl önce söylediği bir gerçekti. Bağırsak sağlığını etkileyen en önemli faktörlerden birisi de mide asididir. Eğer mide asidimiz yeterli değilse... Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bağırsaklarımız neden ikinci beyin? Bağırsaklarımız ikinci beyin olarak adlandırılıyor. Çünkü e, bağırsaklarımız sadece sindirimle ilgilenmeyip beyinle de, yani diğer organlarla da yakından bir iletişim içinde. Bağırsaklarımızda bulunan mikroorganizmalar, yani bağırsak florası, vücudumuzun genel sağlığında büyük rol oynuyor. Bağırsak floramızda bir dengesizlik olduğunda buna disbiyozis diyoruz. Disbiyozis birçok sağlık sorununa yol açıyor. Bu sorunlar arasında mesela e, kronik sindirim var, e, yorgunluk, anksiyete, depresyon, iştah değişiklikleri, hafıza sorunları, hatta baş ağrıları e, yer alıyor. Kısacası bağırsak sağlığımız bozulduğunda vücudumuzda pek çok sistem etkileniyor. Bağırsak sağlığını etkileyen en önemli faktörlerden birisi de mide asididir. Eğer mide asidimiz yeterli değilse yediğimiz besinlerle birlikte gelen bakteriler midede ölmez ve bağırsaklara geçer. Burada gelen bakteriler bağırsaklardaki besinlere ortak olur. Bu da bağırsak florasını bozar. Bu yüzden mide asidini dengelemek oldukça önemlidir. Hepimizin bildiği gibi tüm hastalıklar bağırsakta başlar. Bu Hipokrat'ın belki iki bin yıl önce söylediği bir gerçekti. Son yıllarda daha çok etkisini görüyoruz. Unutmayın, sağlıklı bir vücut için tüm sistemlerin uyum içinde çalışması gerekir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup merak ettiğiniz soruları yorumlarda yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.